Hey, you don't have orders to be there. Can I get some guys in my position? How am I supposed to do that?
Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Ha Armut? Ne olacak? Şimdi ben seni vursam mı vurmasam mı? Kim o? Süper.
All right, we're getting Alpha.
Ya sen buraya tutukluysan sıkıntı yok Armut ya. <laughs> Nasıl olsa diğerleri oyun alamazsın. <laughs> Kim vuracağım? Yok ya.
Hey, we're taking Alpha. Hey, hostiles at Alpha, watch yourself.